Abiler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Aleykümselam hocam.
Abi senin boyun ağrıyor galiba.
Evet, birazcık hani Ömer'den biraz esinlendim bu bölüm.
Sen Ömer olmuşsun zaten.
Teşekkür ederim ya.
Bugün Ömer konuşacağız arkadaşlar.
Maalesef.
Ömer'in birinci bölümü yayınlandı. Neler düşünüyorsunuz ilk bölümle alakalı? Bir maalesef dedin orada. Neden maalesef dedin?
Ben Ömer'in O G M'nin düşük profilli bir işi olduğunu ve Shitsel'le de pek uzaktan yakından alakası olmadığını, tempo olarak çok düşük olduğunu, aynı zamanda bu dizinin de çok da tutmadığını düşünüyorum. Bir hafta geçmiş, YouTube izlenmeleri çok düşük. Yalı Çapkını'nın fragmanı yayınlanıyor. üç saat sonra Ömer'in bir haftada aldığı bölüm izlenmesini alıyor. Ömer'e bakıyorsun yok. Reytinglerde de dört beşte açılmışlar. Bunlar düşük reytinglerdir. Oyuncu kadrosu bence yeterince iyi değil. Gökçe Bahadır tamam iyi bir kast olabilir ama televizyon kitlesi için Selahattin Paşalı doğru bir tercih midir tartışılır. Barış Falay'la Merve Dizdar nasıl baba kız oluyorlar bilmiyorum. Yan yana gelseler karı koca olabilecek yaştalar zaten ama yani on dört yaş var ama yani Barış Falay'dan da pek hoca olmaz gibi.
on dört yaş varmış aralarında bu arada.
Ben hala onu Kerpeten Ali olarak hatırlıyorum. Yanlış kast seçimi olduğunu düşünüyorum.
Sanırım yanında oturan abi de bir Ömer fanı olarak gelmiş. Üstündeki atkıyla bunu.
Öyle mi Ömer?
Keşke Gökçe Bahadır düzgün bağlasa da ben farklı bir atkı şekliyle gelseydim bugün. Ama ben de Ömer gibi bağlayabiliyorum. Bu kadar oluyor. Bir kadın eli değmesi gerekiyor sanki. Özellikle dul olursa. Ben mesela Berlin duvarı çekiyorum aramıza. Ben Shtisel'in ilk iki bölümünün tek bölüme sığdırılarak tıpatıp aynı işlendiğini düşünen taraftayım. Kas seçimini de doğru buluyorum. Gökçe Bahadır'da kadında makyaj yok ve hala gerçekten güzelliğini koruyor.
Estetik güzelliği.
Ben böyle düşünmüyorum. Ömer konusunda da geçen bölüm demiştim belki de gülüşleri bile aynı. Gerçekten gülüşleri bile aynı. O gerçi o kadar saf bir karakter ki Ömer mesela. Ya üç yüz bin kredi çekip kardeşine verecek kadar saf bir adam, anladın mı böyle?
Peki müezzin üç yüz bin lira krediyi nasıl çekiyor hocam?
Bu arada müezzin de değilmiş. Sözleşmeli olarak çalışıyor galiba.
Evet yani üç yüz bin lira krediyi hangi banka verdi sana hocam? Biz de gidelim, biz de alalım. üç yüz bin lira kredi eğer veriliyorsa o kadar kolay. Mantık dışıydı. Mant- o kadar çok mantık hatası vardı ki zaten yani.
Ama uyarlama işte de aslında birazcık ona sadık kalırsın ya. Ben o yüzden öyle olduğunu düşünüyorum. Isıtıcı muhabbeti. iki bin yirmi üçte belki de çok olacak bir olay değil ama oradaki hani aslında biraz da çıkmamaktan dolayı kaynaklanıyor.
Şitsel'de öyle bir sahne var mıydı?
Tabii ilk bölümde var. Hatta aynı şekilde gerçekleşiyor. Onunla ısıtıcı veriyor. Aa dur diyor, deneyeyim, bazen çalışmıyor bunlar falan diyor. Ama tabii öyle kıpkırmızı olmuyor tabii ambiyans. Bizde bu arada görüntü dili anlamında da gerçekten Shtisel'e göre daha iyi çekilmiş. Ben görüntü yönetimini çok başarılı buldum. Isıtıcı sahnesindeki kırmızı renk tonudur. Gerçekten yaratıcı çekimlerde vardı.
Ya şimdi Kuzguncuk'ta çekilen bir dizi bana hep Ekmek Teknesi'ni hatırlatıyor. Bu dizi iki bin iki yılında yapılsa tutabilirdi. iki bin yirmi iki yılında oturup da on üç yirmi yaş arasındaki arkadaşların bu diziyi izleyeceğine şans vereceğini düşünmüyorum. Bir ikincisi, Selahattin Paşalı televizyon izleyicisi tarafından tanınan bir kişi değil. Bir Kurak Günler'de oynadı diye de televizyon izleyicisinin hemen benimseyeceği bir karakter değil.
Rating konusunu da atladığımı düşünüyorum. Yalı Çapkını da dört beş seviyesinde açılmıştı. Ömer de mesela biraz Türk izleyicisinin de çok benimsemeyeceği bir yapıda olmasına rağmen iyi açıldığını düşünüyorum. Pazartesi günü başka bir şey var.
Çok kötü açılmadı. Kötü açılmadı ama YouTube'da izlenmeleri yüksek değil. Yalı Çapkını da ilk bölümde evet düşük açıldı. Ancak YouTube'daki izlenmelerle birlikte ikinci bölümde iki katına çıktı reytingler. Şimdi Selahattin Paşalı'yı ben çok beğeniyorum. Art House işlerde bence çok iyi şeyler de başarıyor. Yine de televizyon izleyicisi için Selahattin Paşalı tercihi Shitsellik karaktere çok benziyor. Geçen bölüm evet. konuşmuştuk. Ama mesele burada dizinin tutması ya. Sonuçta televizyon ticari bir platform. Hal böyle olunca Selahattin Paşalı yerine acaba televizyon izleyicisinin daha aşina olduğu bir isim düşünülebilir miydi?
Kim mesela?
Kim olabilir? Ekin Koç olabilirdi mesela. Ekin Koç televizyon izleyicisi tarafından daha aşina olunan bir karakter. Kubilay Aka olabilirdi mesela.
Ama Kubilay Aka'nın şu an işi var o yüzden de.
Eğer dizi ticari bir platformda yayına girmese, yani böyle tutacak mı tutmayacak mı soruları gündemde kalmasa Selahattin Paşalı en doğru tercih. Ama televizyonda ben Türk izleyicisinin başrol olarak Selahattin Paşalı'yı çok benimseyeceğini düşünmüyorum, en azından şimdilik.
Doğru kast diyorsun ancak televizyon izleyicisinin benimseyeceği bir kast.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. O yüzden tutmama ihtimali yüksek.
Daha ilk bölümü yayınlanmış bir diziye niye bu kadar ön yargıyla yaklaştığını merak ediyorum. Biraz daha mı zaman tanısan diziye, iki bölüm, üç bölüm daha.
Şimdi şöyle bir şey vardır, Amerika'da da geçerlidir bu. Bir diziye pilot bölümde, yani ilk bölümde şans verirsin. İlk bölüm eğer seni sarmazsa ikinci bölüme bir daha şans vermezsin. Bunun bir de maksimumu vardır. üç bölümdür o da. üç bölüm boyunca izlersin. üç bölüm boyunca eğer seni bir şeyler sararsa o diziye devam edersin. Ben Ömer'in ilk bölümünde beni o diziye bağlayacak bir şey bulamadım. Yani Masumlar Apartmanı'nın dramatik sahnelerini almışlar, eklemişler. Birazcık mütedeyyin bir aileyi oraya kopyalamışlar. Ama kaslar yeterince doğru kurulmamış. Barış Falay'ın oğluyla olan muhabbeti var. Ömer'in abisiyle olan muhabbeti. Hangisi baba hangisi oğul çözemiyorum yani. Abi kardeş gibiler.
Sen bu konu hakkında mesela böyle düşünmüyorsun galiba.
Ben böyle düşünmüyorum. Tabii ki de ilk bölümde dünyayı anlatmaya çalıştılar baktığımızda. Bu yüzden de karakterleri ufak ufak göstermek istediler. Kimler var, kimler yok. Ben aslında ilerleyen bölümlerde Ömer'de Gamer ilişkisine daha çok değinileceğini düşünüyorum.
Gamer kim hocam?
Gamer, Gamze ile Ömer'in birleşimi. Hani Seyfer yapıyoruz ya, burada da Gamer olacak.
Hiç yakışmamış. Burada çiftin uyuşmadığı da belli. Bir de bir şey diyeceğim. Bir anda nasıl Gamze ile Ömer birbirlerine aşık oldular ya? Öyle fular bağlamayla aşık olunuyorsa sen yalnızsın hocam uzun zamandır. İstiyorsan bir gönderelim seni Kuzguncuk sahiline. Biri fular bağlarsa hemen aşık olabilirsin birine yani.
Bugün Kuzguncuk sahile gideceğim ve bu fularla gezeceğim.
Bu mantıksızlık, böyle bir şey var mı abi?
Ya şöyle, asıl mantıksızlık nerede biliyor musun? Senaristlere burada bir artık açık çağrım var kardeşim. Yeter artık ya. Bir yerde karakterler yok, çarpışır yok. Birinin bir şeyi yere düşer. Toplarız.
Rastlantı.
Abi yakışırız. Aşık oldum bu kadına. Böyle bir şey olamaz abi.
Saçma. Kötü bölümdü yani.
Hayır, kötü bölüm değil. Klişelerinin olduğu bir kısımlar var diyorum. Yani tanışma kısmına bakacaksak. Böyle bir rastlantısallık her dizide olması gerekir mi abi? Burada bakıyoruz, tanışıyoruz. Gözleriniz ne kadar güzel. Aa, siz de mi sanatçısınız? Balık çiziyorsunuz. Bu da ben de bu balığın kimin olduğunu bilmiyordum. Demek ki çok güzel bir çizimmiş.
Yani rastlantılar silsilesi de beni çok rahatsız ediyor. Arkadaşı yerine dükkana bakarken geldi işte çilingirlik yaptı falan. Yani ne gerek var? Bir de nasıl bir anda birbirinize aşık oldunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Aynı zamanda şimdi bir sahnede gidip de Ömer'in müezzinlik yaptığı bir yer var. Gidiyor ezan okuyor. Diğer sahnede kapıyı açarken Gamze karakteriyle birlikte rahatsız etti beni. Kapı açılışındaki de o
Yok, kapı açıldıktan sonra yere düşüyorlarla birlikte yani.
O da o da o da yani gerek yok arkadaşlar böyle şeylere ya. Gerek yok yani.
İlk bölümden fazla mı yakınlaştıklarını düşünüyorsun Gamer'in?
Çok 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 fazla. Yani daha yeni ayrılmış çocuğu da var. Hemen nasıl Ömer'e. Bir de ne oldu? Din kültürü hocası hastalanmış çocuğunun. Ömer bakmasın mı yerine ya? Bak sen şu işe ya.
Ya dizide de bu klişe vardı. O yüzden hani
Ya bak Yalı Çapkını'nda da klişe var. Ama Yalı Çapkını'nda çok kaliteli bir şekilde yediriliyor o klişe. Ömer'de bu başarılamamış.
Ama ilk bölüm olduğu için bence çok da gömmeye lüzum yok. Yani toprak ata ata bir hal oldunuz diziye.
Ya ben çok gömmüyorum. Yani toparlanabilir mi bilmiyorum ama pilot bölümü izledikten sonra şuna eminim. Çok toparlanmaya müsait bir yapısı yok gibi. Çünkü her şey çok hızlı gelişti.
Peki bizi bundan sonra ne bekliyor? Sen Shitsel'i izleyen biri olarak neler düşünüyorsun? Neler göreceğiz?
aslında babası ona her bölüm artık bir kız bakacak. Hani diyecek ki tanıştıracak yine birileriyle ve aslında bunu göreceğiz. Ama Ömer'in de Gamze'ye artık daha çok ilgisi var. Onunla bir yerlerde buluşmaya çalışacak. O yüzden böyle bir ilerleyiş göreceğiz diye düşünüyorum bölümler ilerledikçe. Bir de şu para çalınması olayı var. Bunun da Ömer'in öğreneceğini düşünüyorum.
Zaten ilk bölümde Ömer'le Gamze o kadar birbirlerine hayran oldular, aşık oldular ki bence dizinin çatışması falan bitti. İkinci bölümde final yapabilir gibi diye düşünüyorum.
üç bölümlük şans tanımayacak mısın dizi?
Üç bölümlük şans tanıyacağım. Bölümde o kadar her şey rayına oturdu ki ve bir anda nasıl birbirine aşık oldular. Yani normalde iki karakter bir, ilk başta birbirlerini sevmezler. Sonrasında yavaş yavaş alışırlar ama bunlarda tam zıttı bir olay. Bir de Ömer'in neyini sevdin abi sen? Sen zengin kocan varmış.
Masumluğunu sevdi. Düzünün akpaklığını sevdi. Onun içini sevdi.
Ya Allah aşkına. Allah aşkına bu adam müezzin arkadaşlar, tamam mı? İşte din kültürü öğretmenliği de yapıyor. Siz de otuz beş kırk yaş, siz çilingir, arasına çilingirlik de yapıyor.
Aşk kapıyı açıyoruz. Kalp kapısı.
Tabii hasta bakıcılığı da yapıyor ressamlığın yanı sıra. Her şey yapıyor, her şey var yani. Şimdi arkadaşlar otuz beş kırk yaşındasınız. Zengin de bir eşiniz varmış. Sizi terk etmiş gitmiş, çocuğunuzla birlikte kaldınız. Ya Allah aşkına sahilde işte dediniz ki sizin mesleğiniz ne? Çizim yapan bir adam. Ben müezzin dedi. Şimdi bu adama karşı bakış açınız değişmez. Biraz Türkiye gerçeklerini konuşalım yani.
Ömer'in söylediği şöyle bir laf var ya, ben bunu dedikten sonra bakış açınızın değişmesini bekledim gibi. Hatırlarsınız öyle bir diyaloğu.
Evet, değişmedi ama mesela.
Sanki hani oraya da senin şu an dediğin noktaya da bir parmak basmak için yapılmış.
Bilmiyorum, bana yemedi. Yani Şahan'ın şatafatın arasında dönüp de müezzine hemen hayran olması pek benimseyemedim. Ama dizinin şu özelliğini çok sevdim. Ezan okunurken Türkçe altyazı girmesi bence çok şık bir detaydı. Ülkemizde milyonlarca kişinin dinledikleri ve benimsedikleri dinin ezanını ilk defa Türkçe olarak gördüklerini söyleyebilirim.
Ben şunu algıladım. Sanırım bundan sonraki bölümlerde...
Üçüncü bölümden sonra ben de devam edeceğiz büyük ihtimal dikey formatta.
Teşekkür ederiz abi.
Ne demek?
Ben Kuzguncuk sahile gidiyorum paltomu giyip. Ben de Ömer gibi milf avına çıkacağım.
Teşekkürler.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.